Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle gördüğünüz gibi bu çok tatlı resmi boyayacağız. Arkadaşlar biz bugün Rafadan Tayfa ekibinden Kamil'i boyayacağız. Arkadaşlar önce Kamil'in ben diyorum ki ten renginden başlayalım. Her zaman saçlarından başlardık boyamaya, değil mi? Arkadaşlar ben bugün boyama yaparken keçeli kalemlerimi kullanacağım. Ama keçeli kalemlerimin içerisinde ten rengi olmadığı için kuru boyalarımdan ten rengimi aldım ve boyamaya başlıyorum. Zaten kuru boya ile ten rengi yapmak pastel boya ile yapmaktan çok daha iyi oluyor. Çünkü kuru boya ile yaptığımız ten rengi birazcık daha doğal bir görünüm veriyor. Şimdi arkadaşlar Kamil'in öncelikle yüzünü boyuyorum. Ten rengini. Zaten Rafadan Tayfa ekibinde genellikle ten renginin göründüğü yerler elleri ve yüzleri oluyor. Bakalım nasıl bir boyama resmi ortaya çıkacak. Şimdi kulak kısımlarını boyuyorum Kamil'in. Şöyle kulaklarını boyayayım. Harika oldu. Burada böyle ellerini şu şekilde havaya açtığı için elleri biraz büyük bir görünüm kazanmış. Hemen ellerini de ten rengine boyuyorum. Çok eğlenceli gerçekten boyama yapmak. Şurada da elleri görünüyor yine. Hemen ellerini ten rengine boyayayım. Harika oldu arkadaşlar. Şimdi Kamil'in göz rengini boyayayım arkadaşlar. Keçeli kalemlerimi kullanmaya başlayabilirim. Keçeli kalemlerimden kahverengimi aldım ve gözlerini boyuyorum Kamil'in. Biliyorsunuz ki Kamil'in gözleri kahverengi. Arkadaşlar kaşları da kahverengi Kamil'in. Hemen kaşlarını da kahverengiye boyadım. Şimdi saçlarında sıra. Saçları da kahverengi Kamil'in. Hemen saçlarını da keçeli kalemlerimle kahverengiye boyuyorum. Bakalım nasıl bir resim ortaya çıkacak. Çok merak ettim doğrusu. Şöyle önce kenar kısımlarını boyarsak işimiz daha da kolaylaşıyor ve taşırmadan boyamış oluyoruz. Daha önce bu bilgiyi vermiştim size sanırım.
Evet arkadaşlar, Kamil'in saçlarını boyadık. Gerçekten de çok güzel oldu. Bakın harika görünüyor. Şimdi arkadaşlar Kamil'in ağız içini boyayacağız. Kamil'in ağız içini de açık pembe renge boyayacağım. Bunun için yine kuru boyalarımdan pembeyi kullanacağım arkadaşlar. Çünkü keçeli kalemlerle biraz fazla koyu olabilirdi ağız içi. Çünkü bendeki keçeli kalemlerdeki pembe biraz koyu. Bu yüzden kuru boya kullandım arkadaşlar. Şimdi Kamil'in kıyafetlerine geldik. Kıyafetlerinden gömleğini boyayacağım arkadaşlar. Gömleğini laciverte boyuyorum. Şöyle ön kısmında düğmeli kısımları var arkadaşlar. Orayı ve yaka kısmını başka bir renge boyayacağım. Evet. Şimdi kol kısmına geçtik. Bakalım nasıl bir resim ortaya çıkacak. Evet, Kamil'in bir kolunu boyamasını tamamladık. Şimdi diğer kısma geçelim. Yine yaka kısmını boyamıyorum arkadaşlar. Yaka kısmını ve ön kısmında düğmeli olan kısımlarını sarıya boyayacağım arkadaşlar. Biraz böyle renkli olsun Kamil'in gömleği. Çok da koyu bir renk olsun istemiyorum. Bu yüzden bu şekilde çalışıyorum bugün.
Harika oldu. Evet, muhteşem. Şimdi keçeli kalemlerimden sarı rengimi alıyorum ve Kamil'in gömleğini boyamaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın çok renkli bir gömlek ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar Kamil'e böyle üstten çekilmiş bir resim gibi yaptıkları için pantolonu çok az bir şekilde görünüyor. Pantolonunu ben lacivertle uyumlu ne renk olabilir? Siyah olabilir, kahverengi olabilir, açık mavi olabilir. Evet, açık maviye boyayacağım arkadaşlar ben Kamil'in pantolonunu. Çok tatlı oldu. Ayakkabılarını ne renge boyasak? Bağcık kısımlarını başka bir renge boyayalım. Bağcık kısımlarını arkadaşlar mor renge boyayacağım ben. Şöyle. Kamil'in ayakkabıları biraz renkli olsun. Öndeki şu çizgili olan kısımlarını da arkadaşlar farklı bir renge boyayacağım. Açık yeşile boyayacağım. Ayakkabısının diğer kısımlarını ise açık kahverengiye boyayacağım arkadaşlar. Yeşil ile kahverengi çok uyumlu. Mor da biraz renk katsın istedim. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Ay, ben boyamamı gerçekten bugün çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz ve Kamil de çok beğenmişsinizdir. O zaman bir Kamil'e soralım bakalım. O da beğenmiş mi? Gerçi size soramayacağım ama Kamil'e bir sorayım bakalım.
Arkadaşlar bakın Kamil ne diyor? Çok beğendim. Gerçekten beni harika boyadınız. Hayriye bu güzel resmi göstermek için sabırsızlanıyorum. Çok teşekkür ederim demiş. Ay biz de böyle senin beğenmene çok sevindik. Ay umarım Hayri çok da fazla kıskançlık yapmaz. Onu boyadığımız çok güzel resimler de var. Arkadaşlar isterseniz videolarımıza şöyle bir göz gezdirip onları da izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Umarım videomuzu beğenerek, keyifle izlemişsinizdir ve boyamamızı çok beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, eğer kanalımıza hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bizim bu güzel boyamalarımızı, güzel videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.